EuroLeague'in 3. haftasını iki temsilcimiz de mağlubiyetle kapattı. Her iki takım da bu sezonki ikinci yenilgilerini aldılar. 9 Ekim Perşembe günü Partizan'a konuk olan Anadolu Efes 93-87'lik skorla mağlup olurken Anadolu Efes adına 24 sayıyla en fazla sayı üreten oyuncu Isaiah Cornier oldu. Maçtan sonra konuşan koç Igor Kokoşkov, "Partizan adeta yürüyerek oynadı" diyerek takımın iyi savunma yapmadığını vurguladı. Kokoşkov, "Kritik anları akıllı oynamanız gerekir. Son bölümde molalarda benim de hatalarım oldu. Top kayıpları yaptık" şeklinde konuştu. 10 Ekim Cuma günü evinde Kızıl Yıldız'ı ağırlayan Fenerbahçe Beko'da Scottie Wilbekin bir yıl sonra ilk kez maç kadrosunda yer aldı. 81-85'lik skorla mağlup olan Fenerbahçe Beko adına en fazla sayı üreten isim 19 sayı ile Talen Horton-Tucker oldu. Koç Šarūnas Jasikevičius "İyi bir hazırlık süreci geçiremedik" dedi. Önümüzdeki çift maç haftasında Anadolu Efes önce deplasmanda Olympiakos'a konuk olacak, ardından kendi evinde Panathinaikos'u ağırlayacak. Fenerbahçe Beko ise evinde önce Dubai Basketbol'u, ardından Bayern Münih'i ağırlayacak.